Of hay hak. Merhabalar efendim. Çok şükür minnet hüdaya, irdürdü bizi bu aya. Eyyamıdır başlayalım, babı hakka ilticaya.
Allah Allah, geldi gene manici dayı. Hayırdır Hacı Cavcav? Maniden açtın, maniden gidiyorsun.
Canım aklıma geldi, okuyayım, seni de davet edeyim dedim.
Hadi bakalım o zaman. Hoppala cuppala güm geldim. Nasılsın, iyi misin Hacı Cavcav?
İyiyim Karagöz, sen nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın. <laughs>
Ya Karagöz'üm, böyle karşılama mı olur?
Nasıl karşılayacaktım?
Ben de iyiyim hamdolsun, çok şükür. Afiyettesin inşallah filan denir.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Bensiz ne yedin?
Ne alaka?
Diyorsun ya işte afiyet, afiyet olsun.
Yahu öyle değil. Yani sıhhatin, afiyetin yerindedir.
Yerinde yerinde, devindiği yok.
Olur mu canım öyle şey? Cenab-ı Hak sevdiği kuluna bir miktar sıkıntı verir.
Bende hiç bitmiyor ki o.
Nasıl yani?
Her sıkıntı bende.
Nasıl?
Vallahi bilmiyorum işte. Biz de öyle sabırla devam ediyoruz.
Ne güzel, ne güzel. Bak bu insanın imanını kuvvetlendirir.
Anlamadım. Neyini kuvvetlendirir?
İmanını.
Ya nasıl yani?
Karagöz'üm, sana bir şey sorabilir miyim?
Zaten hep soruyorsun, sor bakalım.
Sen melekleri biliyor musun? Melekleri diyorum, melekleri biliyor musun?
Evet evet biliyorum. Biz her öğleden sonra buluşuyoruz Üsküdar'da, Sultanahmet'te, efendime söyleyeyim, işte Çırpıcı Çayırı'nda ya da ne bileyim Çamlıca'da çay kahve içiyoruz, sohbet ediyoruz.
Anlamadım, nasıl yani?
Anlamayacak ne var canım? Melekleri biliyor musun dedin. Bizim melek dayı var, onu soruyorsun değil mi?
Ne melek dayısı canım, Allah Allah. Meleklere iman, meleklere iman.
Ha, ya öyle söylesene. Elhamdülillah.
Peki Kur'an-ı Kerim'i biliyor musun?
Kendi halimizce.
Peki efendime söyleyeyim, Allah'ın kitaplarını da biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Hangileri var?
Anlamadım.
Hangi kitaplar var?
Ya bir tane kitap var bildiğim, Kur'an-ı Kerim.
Canım ondan önce?
Ondan öncekiler beni pek ilgilendirmiyor.
Niye?
Çünkü onlar tahrif edilmişler. <laughs>
Canım okumuyor musun?
Ya Allah Allah, zaten kafam karışık, bilgim az. Bir de onları okuyup hepten mi karıştırayım kafamı? Ben Kur'an-ı Kerim'i okumaya çalışıyorum. O bana yetiyor elhamdülillah.
İyi, ne güzel. Peki hadis-i şerifleri biliyor musun? Peygamberimizi tanıyor musun?
Bak Hacı Cavcav, bu kadar ayanın önünde, bu kadar yaranın önünde. Vallahi tepelerim tepene binerim. Yahu sen ne biçim sorular soruyorsun? Peygamberimizi tanıyor musun? Tabii ki tanıyorum.
Canım sen Müslüman değil misin?
Elhamdülillah Müslümanım.
O zaman ben de bunları sana soruyorum.
Niye soruyorsun?
İmanını sana hatırlatmak için.
Allah Allah, sana ne kardeşim? Ben hatırlıyorum, ben biliyorum.
Ya Karagöz'üm, Ramazan-ı Şerif'in kıymetini anlatmak adına böyle birazcık dolambaçlı konuştum.
Anlamadım, dolmalı mı konuştun?
Dolmalı değil, dolambaçlı.
Ya niye dolambaçlı konuşuyorsun? Zaten dolambaçlı konuşanların yüzünden kafamız karma karışık.
Doğrudan sorsana.
Peki doğrudan soruyorum. Amentü'yü biliyor musun?
Elhamdülillah. Amentü'yü biliyorum tabii ki. Ona da inanıyorum.
Ha aferin, işte Ramazan'da Amentü'yü tekrar tekrar gözden geçirmemiz lazım.
Anlamadım, nasıl yani?
Canım kendimizi kontrol etmemiz lazım. Meleklere iman, Allah'a iman, kitaplara iman, peygamberlere iman.
Tamam biliyoruz.
Efendime söyleyeyim bir de bir şey daha var.
Ne var?
Hayrın, kaderin ve şerrin Allah'tan geldiğine iman.
Elhamdülillah ona da inandık.
Ne güzel. O zaman sende iman eksikliği yok.
Yahu elhamdülillah da biraz amel eksikliği var.
Nasıl yani?
<laughs> Dört vakit namazda müminlere dua ediyoruz.
Nasıl dört vakit namazda canım?
Ya Hacı Cavcav, ben sabah namazlarına biraz zor uyanıyorum.
Aa, onun kolay bir yöntemi var.
Nedir, uyumamak mı?
Hayır canım.
O zaman hiç yatmamak.
Yok ya, öyle değil.
Ya nasıl yani?
Erken yatacaksın. Canım televizyona takılmayacaksın. Boş ve beleş işlerle uğraşmayacaksın. Hele hele elinde telefonunu alıp internette saatlerce gezinip böyle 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 yapmayacaksın.
Nasıl yani? Nasıl, ne öyle öyle?
Ya hani var ya işte o videodan oraya, bu videodan buraya gezmeyeceksin. Gözünü yormayacaksın. Beynini yormayacaksın. Erken yatıp erken kalkacaksın.
Ha, anladım. Kolay yolu bu yani.
Bir de niyet edeceksin. Niyet çok önemli.
Ha öyle mi? Peki niyet çok önemli. Ben de niyet ediyorum o zaman ama niye kalkamıyorum?
Biraz da senin tembelliğin. Kaçta yatıyorsun?
Valla gece 2, 3 ne zaman uykum
Olmaz. Olur mu öyle şey canım? Allah Allah. Erken yatacaksın, erken kalkacaksın. Namazı da kaçırmayacaksın.
Yani bazen
Olmaz olmaz. Bazeni mazeni olmaz. Bunun bahanesi yok. Bak Karagöz'üm, vaktinde kılınan namaz eftaldir. Özellikle Ramazan-ı Şerif'te vakit namazlarına itina göstereceksin ki orucun feyzi, bereketi artsın. Senin sıhhatin, sağlığın, gönül huzurun artsın.
Ha öyle mi ya? Bak ben bunlara hiç bu pencereden bakmamıştım.
Tabii canım, Allah Allah. İtina ile kılacaksın. Sünnetleri kılacaksın, farzları kılacaksın. Ondan sonra dua edeceksin. Ne kadar çok dua edersen Cenab-ı Hak sana o kadar çok nimet verir. İnşallah duaların kabul olur.
Ha tamam, doğru doğru. Sen bana dua ediyor musun?
Ediyorum.
Ne diye ediyorsun?
Allah sana akıl fikir versin.
Amin amin.
Allah sana efendime söyleyeyim tatlı bir huzur versin.
O çok güzel bak. Allah'a şükür. Çok güzel. Onu istiyorum bak. O çok hoşuma gidiyor. Ben de onu çok seviyorum.
Neyi çok seviyorsun?
Yahu dedin ya huzur tatlısı.
Ne demek huzur tatlısı?
Ya Allah Allah, yeni bir tatlı çeşidi herhalde değil mi o?
Hayır canım, gönlüne huzur versin.
Ha evet tamam. <laughs> Şaka yaptım şaka. Bak Hacı Cavcav, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
İkide birde bana şunu yap bunu yap şöyle yap böyle yap deme. Ben de biliyorum az çok. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama işte bazen aksatıyoruz. Ne demişler? Beşer nisyan ile malüldür.
Vay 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 vay.
Ne oldu ya, hayırdır?
Sen böyle sözler söyler miydin?
Herhalde yani. Ne de olsa senin arkadaşınım. Az buçuk kulağımıza bulaşıyor. Yani insan hata ile malüldür. Ama tövbe kapısı her zaman açıktır. Özellikle Ramazan aylarında bu tövbe kapısına çok fazla sarılmak lazım değil mi?
Aferin Karagöz'üm ya, ne güzel konuşuyorsun. Vallahi doğru.
En çok tövbeyi de bu aylarda etmemiz lazım. Tövbe ederken de bu etrafımızdaki insanları da düşünmek lazım. Tabii tabii. Onlara da yardım etmek lazım. Elbette elbette. Mesela beni iftara davet edebilirsin. Gene aynı konuya geldik. Ne yapayım Allah Allah. <laughs> O zaman sen bana iftara gel bu akşam. Ha bak o zaman oldu. Tabii değil mi? Ben seni davet edince nerede beleş oraya... Hayır canım, beleş filan değil ya. Bir Müslümana iftar ettirmenin güzelliğini birlikte yaşayalım istiyorum. Tamam o zaman bu akşam iftara bendesin. Ama çoluk çocuk gelin. Tamam canım, elbette çoluk çocuk geleceğiz. Hep beraber cümbür cemaat gelin. Tabii tabii cümbür cemaat geleceğiz. Gelirken eli boş gelmeyin. Nasıl yani? Dolmalar, sarmalar, efendim tatlılar, börekler, çörekler ne varsa getirin. Hep beraber. Yani? Yanisi var mı canım? Allah Allah. Azık karışacağız. Senden gelecek, benden gelecek. Ortaya koyacağız. Hep beraber keyifle, iştahla yiyeceğiz. Orucumuzu açacağız. Sonra da inşallah beraberce efendime söyleyeyim namaz kılacağız, dua edeceğiz, sohbet edeceğiz. Kahveler senden. Nasıl? Yani tatlılar, yemekler senden, kahveler senden. Bizim evde yiyeceğiz, evde benden. Karagöz'üm bu davetten ben bir şey anlamadım. Anlarsın anlarsın. Sen dediğimi yap. Efendime söyleyeyim evdeki dolmaları, sarmaları, börekleri, çörekleri, yemekleri getir. Ben de efendime söyleyeyim evin kapısını açacağım. Sofrayı sereceğim, sofra bezini sereceğim. Seni buyur edeceğim. Çoluk çocuk hep beraber güzel bir iftar edeceğiz inşallah. Gene bende bir şeyler oldu ama anlamadım. Neyse tamam, dediğin gibi olsun. O zaman ben gideyim hemen evi hazırlayayım. Sen de bekliyorum. Çoluk çocuk yemek, tencere tava, cümbür cemaat hep beraber geliyorsunuz. Geliyoruz geliyoruz. Oh oh ne güzel. <laughs> Bu iftarı da bedavaya getirdik. <laughs> Hadi bakalım. Yıktık perdeyi, eyledik. Dur, o benim sözüm. Sen onu söyleyeme. Söylerim söylerim. Bu sefer ben söyleyeceğim. Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen. Allah Allah, kafam allak bullak oldu ya. Karagöz gene beni tufaya getirdi galiba. Ama olsun. Dostlar arasında böyle şeyler güzeldir. Neyse ben de eve gideyim de hazırlıkları bir kontrol edeyim bakalım ne varmış ne yokmuş. Toplanalım gidelim iftara inşallah. Efendim sizlere de hayırlı iftarlar. Ha bu arada unutmadan sofranızda bir garibanı iftar ettirmenin keyfini yaşadınız mı? Efendim? Ya işte böyle eskiler hep bunu yaparlarmış. Misafirsiz sofraya oturmazlarmış. Ama kendi seviyelerindeki misafirler değil. Herhangi bir caminin haziresinde bulunan bir garip kurabayı, fakir fukarayı iftar ettirmenin keyfini yaşarlarmış. Eve götürmeyebilirsiniz ama onun iftarlığını karşılayabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Hadi bakalım. Hayırlı iftarlar diliyorum efendim. Rabbim oruçlarınızı kabul etsin. İnşallah tekrar görüşünceye kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.